Seç bakalım. Çok irilerinden değil de azıcık da. Heh, en güzel bu.
Hani çorba içmesi, yolda sohbet etmesi.
Balığın zaten sade balığa gitmek değil ki. Onu tamamlayan şeyler işte. Madya gibi işte.
Aynen.
Toplasan olur aslında. İrilerinden. Madya da var burada bak.
Çünkü yani balık, çünkü buranın balığı demek ki buna alışkın oluyor.
Bak. Madya da var. Yengeç de var. Madya da var. Bak. Şurada yengeç var. Bunları toplayabiliriz aslında. Denesek olur yani. Şöyle bir
Hı.
irilerden alalım biraz ya. Güzel.
Aynen abi.
Kırar bakarız yani. Yumuşak yem.
En azından fikir sahibi oluruz.
Tabii. Ya bulamadım mı böyle doğadan, denizden aslında topladığınla bile av yapabiliyorsun işte yani.
Ve bunu olan bölgelerde genelde balıklar alışkın oluyor.
Tabii.
Çünkü kıyıda olduğu kadar açıklarında da 5 metre 4 metre derinliklerde de taşların üzerinde oluyor bunlardan.
Çupra zaten o yüzden kıyıya geliyor genelde, midye kırmaya. Var buralarda bak.
Bak. Bak bakalım.
Ne bu?
Remixon işte. Sniper.
Yeni aldım işte.
Remixon değil. Kaptan.
Değil mi bu? Ona ben sniper zannettim ya.
Kaptanın kamışı. Yok yok. Aynı zaten onlar ya.
Güzel güzel, aynı ya, aynı aynı.
Kaptanın neymiş bu? Fisher.
Sen ben buradayım.
Tamam abi, ben de şöyle otururum.
Yücel'i de al yanına.
Yücel de yanıma gelir.
Yakın mı oluruz bilmiyorum ama sen söyle.
Yakın olmayız ya. Bu kadarız zaten. Kara Murat kurnaz her zamanki gibi arkaya attı kendini hemen.
Burak çok yer kaplıyor ya. Ben sonra sandalye isteyeceğim senden. Acelesi yok.
Misina daha bağlarken koptu.
Eyvah.
İnşallah çürük bir şey değildir de.
Kaçlık atıyoruz? 100'lük mü? 125 mi? 100 değil mi?
100 yeter.
Ben gözümü 80 taktım.
80. 75 olmaz.
80 yazıyor.
Tamam. Şu fazlalığı kesebilirsin. Var mı bir şey? Al bakalım Serhat abi şunun fazlasını.
Yok abi.
Sar. Sufix. Off. Güzel misine?
Full karbon. Florokarbon.
Florokarbon.
Kaplama değil.
Ne onun kalınlığı?
0.35.
35 güzel. 33, 35, 37 öyle kullanıyorum ben.
Aynen aynen. Ya şey de var, normal de var.
Sar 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 sar. Sar abi. Ver boncukla fır döndü.
Sen bana misine de ya, ben de <laughs>
Ryobi mi? Daiwa.
Daiwa.
Ne yapıyorsun babacım sen?
Neyse abi. Yemlerimi ayıklıyorum.
Yemlerini mi ayıklıyorsun?
Evet.
Kuracak ama ya, hepsini açma.
Yok, azıcık daha açacağım. Hazırlıyorum.
Ha,
Ondan sonra ufaktan ufaktan böyle avlanırım.
hepsini açarsan kuruyor.
Yeter mi?
Recai de yaptı geçen.
Nereye dostlar, balığa mı ya?
Aynen balığa.
Bir el sallayın bakayım. Gün doğuyor. Karşıdan.
Murat abi
Hadi bakalım. İlk olta, ilk şans.
Ya zaten şimdi
Karagöz.
ya biraz yapacağız şey, daha yeni yeni aşağısı ufak ufak hareketlenecek.
Evet. Aynen.
Bakacağız duruma göre.
Yerdeki yeme.
He, yerdekini.
Karagöz olabilir ama.
Gelsin bakalım abi.
Kapatıyor ya.
Güzel kafa atıyor baksana. Daha aynayı vermedi. Oo, iki tane birden. İki tane karagöz. Süper. Oo. Oo, bu çupra. Oo, oh, oh. İnşallah bırakmaz. Çok sağlam bir şeye benziyor. Güzel.
Abi bak bırak onu diyorum birader. Tavaya girecek. Güzel balık yani şey. Mesela fangri.
Bıraktı mı?
Yok, devam devam.
Tamam tamam, havayı uçuyor. Mercan o.
Yukarı yüzüyor.
Yukarı
Güzel, güzel mercan.
fangri de olabilir.
Kepçe ister mi acaba?
Yok be.
Yerden kalkmadı hayvan ya.
Göründü göründü geldi. Yavaş mercanmış.
Mercan. Şuna bak ya.
Böyle gelmez ki abi.
Harika. Ya sen kafaları görseydin. Rastgele değil ya. <laughs> Rastgele olur mu?
Avcılık, işte bak. Avcılık böyle bir şey.
Sen bizi bir şeye benzetemedin galiba iyice.
Avcılık da böyle bir şey.
Hem muhabbet ederim hem balığı alırım.
Bir parça mutlaka oltayı bile bütünleşmen lazım bak.
Tabii elin orada oluyor aslında. Aklın orada oluyor yani.
Abi ben küçüğe oynamıyorum ya.
Yani o şey refleks onu bekliyor kol.
Evet.
O anda öyle direkt düşünüyor olmasan da.
Hayır, kafa da yani konuşuyorsun ya.
Bak bir mercan bir karagöz.
Saldığın mercanı mı tuttun yoksa?
Saldığım değil bu ya ama aynı boy. Bunu da salacağız.
Sağ sağ.
Abi o balık lezzetli oluyor bak. Böyle kötü seviyorsa.
Biliyorum da var buzluğumda ya, bu boylardan var.
Bak arkada Enes balık bekliyor abi.
Enes var, Enes'e ver.
Kamışı büküyor baksana.
Çekemiyor.
Abi coğrafyayı da geçtim ben.
Bak ne sorarsan sor. Bilmiyorlar.
Vallahi çekemiyor.
Coğrafyaya geçtim abi.
Hadi çıkar da benim takım indi yere.
Adam kerat cetvelini bilmiyor.
Bilmiyor.
Biz ikinci sınıf, üçüncü sınıfta biz kerat cetveli ezberledik.
Baksana çekemiyor.
Ezberlemezsek içimizden geçiyordu doktor.
Mercan. Oh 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 oh. Şahane bir mercan.
Bir de birini yakalamışsın ondan.
Aha birini daha mı yakalamış?
Güzel boy bak. Bak bu boy atılmaz bu.
Ha, bu sınır değil mi?
Kimin olta boşta?
Sınır aynen bu atılmaz abi.
Senin galiba. Orası başka cumhuriyet ya.
Orası direkt şey ya.
Rıfat beni çektin mi?
Havuzlarda avlanıyorlar.
Havuzların bir altına bak ben oraya
Yo.
Videoya.
gidiyordum. Böyle böyle kefal.
He? Çektim çektim.
Bak bana sahil güvenlik şu arka tarafta. Tam bu dağın arkasında bir de orkinos çiftliği var. Benim firmanın ikinci şeyi orada. Hatta ben oranın havuz sistemi kurduk denize. Ben ondan sonra ayrıldım oradan. Bir yıldan fazla oldu. 1,5 yıl önceydi. Avlanıyoruz orada.
Mercan.
Aa.
Sahil güvenlik geldi. 110 mu 120 metre mi ne havuzlardan mesafe.
Güzel.
Abi acemi şansı bu ya.
Şimdi
<laughs>
Abi bu nedir ya?
kardeş şimdi fotoğrafını çekin.
Ya hiç anlamadın mı nasıl geliyor? İki tane birden çupra.
Neyle aldın Enes?
Abi ne çimçim bağlıyor herhalde.
Şimdi fotoğrafını çekelim. Dur çıkarmadan fotoğraf çekelim.
Değil mi?
Enes.
Çupra bu balık.
Çok güzel ya.
Enes ne?
Çupra daha ne çektin?
Ne taktın Enes?
Hem de iki tane çektin yani.
Sabahtan beri bunun muhabbeti yapılıyor.
Yani Enes ver abi,
Enes ne taktı?
Ve
ver telefonunu.
Tam takım
ver telefonu.
Çık kalk ayağa abi şuraya.
bağlıyordun iyi mi?
Bu iş böyledir.
Sen Instagram'da meşhur olacaksın zaten, merak etme.
Tut böyle benim tuttuğum gibi tut.
Gel.
Enes hangi yemi taktı?
Ha o resmi bana atın, gruptan paylaşacağım ben onu.
Abi şu kabuklu.
Harika.
Harika.
Dur bir dakika.
Enes onu şey bana
Kanalda da izlersin.
Çok mu şey bu?
resmini atın yakında.
Çok kıymetli balık.
Yok çok mu? İki tane çektim bir de.
Şu kaldır yukarı bak şöyle buradan da tut.
İlk balığı arkadaşın
Heh. Heh. Biri yerde biri <laughs> ortada.
çift çupra alıyor. Yem ne kullandın?
Evet.
Yem?
Şey mi, sülnez mi?
Asmamız geldi.
Kabuklu olanlardan mı?
Evet. Kabuklu olanlar.
Tamam dostum.
Hayır hayır, çimçim kullanıyor.
Çimçim mi? He?
Kim
Çimçim.
Ildır.
hangisi? Pembe olan mı Enes?
Aynen, pembe o şeyin kapağı açık orada.
Bu ne ya?
Bir karış ya.
Bu çok güzelmiş ya.
Tam tamlık. Tam bir porsiyon.
Çok güzelmiş.
10 numara evde
Sen bunu zorla
Tam
pişirilecek bir balık.
çekmişsindir ha.
porsiyon, tam tavalık.
Daha büyüğünü
Zor çektim zaten.
Çok zor gelmiştir.
evde yapamaz.
Aynen.
Ya onu bana
Yerde de lidaki duruyor baksana.
Ama
Enes.
Efendim.
Şöyle bana doğru geçsene onu.
Enes var ya.
Teşekkür ederim.
Bizim gruplar
olayın bak zevki burada.
Tebrik ederiz dostum. Çupra mı? Kafalara bakılırsa diyorsun.
Yemin ediyorum var ya.
Ha değil, mercan.
Mercan. Ya buranın mercanları bile şey çılgın.
Çok iyi balık çeker.
Yerden kesemiyorsun ya.
Al bunu, sen ufaklığı al.
Ya ben yakalıyordum orada ya.
Olana, kovaya.
Böyle kova dolusu balık yakalıyordum.
Evet, al bunu.
Şahane bir mercan daha. Süper.
Şeyler var ya bak.
Evet evet.
Onu takıyorsun en defa yakaladığım balıkları o yan yakalamışım.
Yok ben şimdi saracağım abi. Çupra var aşağıda. Sarmadın mı şeyler rahat vermiyor.
Zorlayarak takıyor.
Haramiler.
Diyoruz ya.
Değil mi Yücel?
Ben çupra döneceğim abi.
Ya ben hiç artık yapmam.
Çupraya döndüm ben ya.
Bana
Tek iğne yaptım.
Sabah dedim büyük mercan yapar mı dedim de.
Gezer altı tek iğne yaptım Yücel.
mesela yok ya. Burayı yemez.
Güzelce sarayım.
Ben bunu böyle keser.
Atayım bekleyeyim abi aşağıda.
Sonra bunu yine burnu
Bunu böyle kurt gibi yapıyorum ben.
bunu bak böyle ya bir defa da
Yem ipiyle.
ya da iki defa.
O zaman ha deyince alamıyor yani.
Bunları biliyorlar ya. Bunları yemez.
O.
Aldın mı?
Kalama açıyor. Ne oldu, bıraktı mı?
Ah be.
Bıraktım.
Bıraktı ya.
Saçmalamadın ki.
He?
Saçmalamadın hiç.
Çok sağlamdı ya. Çupra olabilirdi o. Evet tasmalamadım ya. Ne geliyor? Yine nereye?
Duruyor aşağıya değil mi?
Çupra mı acaba?
Sen ara ara çek. Bunu yani bu kararın iyi böyle çek.
Hadi güzel bir çupra da sen patlat.
Sonra önünüzde eğilelim.
Yani o.
Evet.
<laughs> İki acemin önünde eğilelim.
Evet. İki Enes, iki Acemi. <laughs>
3 tane bak bir sırada. 3 tane.
Bir sırada 3 tane oldu.
O kadar büyük değil bu ya.
Kaldır kaldır kaldır. Nasıl büyük değil?
Mercan olmuyor.
Mercan'a bak.
Mercana baksana sen. Dostum sen ne yaptın ya?
Tut buradan tut böyle.
<laughs> Şuna bak.
Bak buradan buradan. Heh, öyle tut.
Çok güzel. Çok güzel boy. Güneşten anlaşılmaz ha. Şöyle çekeyim.
Tek çekemeyen ben kaldım.
Ama mercan yakalandı böyle.
Tebrik ederim.
Farkında değil.
Hiçbir şey yok bende.
Yani karşı tarafa. Bu da mı bıraktı ya? Ha yok. Bırakmadı.
Mercan o mercan.
Mercan mı?
Mercan.
Hayır ya. Ha mercan mı?
Mercan.
Çupra istiyorum ısrarla, mercan geliyor. Takımı da çupraya döndüm bu arada ha. Yücel.
Güzel mercan.
Karagöz. Şuna bak, takoz gibi.
Ha, iyi. Güzel ama şey al içeri al düşebilir bak.
Evet dudağında geldi be. Baksana.
Çok iyi.
Çok iyi boy ya. Şuna bak.
Değil mi?
Tabak karagöz.
Gece kara gözleri bunun iki boyu.
Çok iyi, çok iyi.
Bunun iki kat oluyor değil mi?
Vallahi böyle.
Onlar işte gece taş altından çıkıyor abi.
Aldın mı?
Aldım aldım. Sargoz mu ıskatar?
Sivri sivri.
Sargoz. Sivriburun.
Şona. Sivri bu.
Çok lezzetli var ya bu.
Sivriburun karagöz, evet.
İyi mi?
Çok güzel.
Güzel.
Çok güzel.
Tam mangallık.
Sen bununla bir ufa halledersin.
Bugüne.
Açılış yaptım sende.
Yapıyorum. Geliyor.
Ne yap?
Küçük büyük fark etmez. Açılış yapalım.
Abi.
Bir yerden başlama.
Var ya.
Yüce benim kamışa bak.
Abi döndüremiyor adam ya.
Ya abi sen tekrar gidiyor mu vuracak balık? Sabahtan beri vurmuyor.
Abi Murat dur bir iki tane çekeyim ben ya.
O ben çekiyorum ya.
Buraya gel buraya.
Siz birbiriniz çekmeyin de. Burada karagöz var.
Çabuk buraya gel.
Karagöz var.
Orada ne var?
Burada büyük bir şey geliyor.
Yok ya onun makinesi biraz şey.
Yok olur mu ya, makinem güzel benim.
O makineyi benden habersiz aldı da ondan o.
Oha kamerayı da
Yok, güzel bir şey geliyor. Mercan. Oo, al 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 al, çabuk içeri al.
Ne? O rekor.
Öf, mercana bak.
Çabuk içeri al.
Rekor, rekor. Rekor.
Mercana bak be.
Harika bir mercan.
Rekoru kırdın. Teknenin rekoru şu an.
Tamam.
Ha, gerçi çupra var.
Bunu bak. <laughs> Çupra var abi.
Evet.
Tabii çupralar var ya.
Babalar bunu çeksenize bana da bir resim atın ya şu.
Güzel.
Grubuma atayım.
Ha benim
Fırtladı mı?
Hadi onun yem bitti buraya gel bakayım. <laughs>
aldı zaten yemi, ben çekim yapayım diye uğraşırken yemi aldırdık ya.
Yem bitti buraya gel bakayım.
Adama bak ya.
Kaptan çalış çalış, var abi var. Balık güzel. Hızlı. Balıklar iri. Harami yok aşağıda.
O çok iyi.
Hanos manos yok yani.
O zaman ne yapıyoruz?
Ufak karagöz de yok.
Biri açıyoruz. Hak ettin artık.
Abi ufak ufak.
Hak ettin mi?
Güzele benziyor.
Abi mi?
Aynen. Sağlam bir şeye benziyor. Ya iri karagöz ya çupra.
Oh oh oh.
O güzel güzel çek.
Çupra.
Çuprayı aldı.
Şura.
Aa.
Hey maşallah.
Çuprayı aldı.
Çupra.
Rıfat resmini rica edeyim. Çekin bana atın.
Eğit be.
Ne bağladın canım?
Sünnes.
Oh oh.
Sen gezen kuşun yaptın Rıfat.
Evet. Gezer altı tekiyle.
O zaman öbüründen çek.
Karagöz gibi.
Sar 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 sar. Daha ayna vermedi, sar. Ben bakıyorum.
Karagöz gibi.
Yok yok öbürünü diyorum. Bağlarının üstünden çek.
Onun turu mu acaba? Az. Gerçi mera da derindi.
Bayağı güzel aşağı vuruyor ama.
Geliyor. Çupra galiba Yücel. Çupra çupra. Çupra geldi.
Ne güzel.
Çek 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 içeri. Oo şahane.
Aldın mı Yücel?
Aldı sonunda. Benimkinde de vuruş var.
Bakayım. Çok iyi.
Aynen abi.
Çok güzel bak dudağa bak dudağa. Yırtıldı yırtılacak.
Hangi yeme geldi?
Sünnes.
Vallahi vuruyor. Vuruşlar çok güzel.
Abi bir şey var gibi ama.
Bence yemi bitti bunun.
Görüyor musun ben bir şey? Abi makine o kadar güzel ki. İlk defa
Anlamıyorum.
Geldiğini anlamıyorsun değil mi?
abi ilk defa böyle bir şey gördüm ya. Ya bütün makine.
Çıkrıklar öyle oluyor ya.
Çok makine kullandım ben. İlk defa o kadar keyif aldım.
Onun tasarımı o.
Gel bana. Ben ondan 2-3 tane sipariş vereyim var ya.
Geliyor geliyor. Enes geliyor sana da.
Şurada bozulur diye.
Ne geliyor, çupra mı? Hava fena patladı. 3 oldu, yer değiştiriyoruz. Çapa tutmuyor. Bakacağız şimdi bir daha başka yere bakacağız bakalım ne olacak. Hava fena patladı dostlar. Ağır ağır dönüyoruz. Aslında çok güzel av olacaktı. Balık popülasyonu da iyi. Çupra başlamış. Aldık güzel çupralar. Mercanlar aldık. Devam edecektik ama saat 11'den beri oradan oraya geziyoruz patlak hava. En son artık çıpa tutturamayınca kaçalım dedik. Dönüyoruz şu an. Kendinize iyi bakın değerli dostlar.